Herkese selamlar diliyoruz tekrardan arkadaşlar. Evet, bir yandan çekelim. Deremizin hali. Kurumuş deremiz. Artık göl olan taraflara doğru gideceğim. Uygun olduğunu gördüğüm bir yer olursa, suya yakın olan bir yer tabii ki. Susuz olmuyor biliyorsunuz. Oo, balıklarımız. Aslında şu aralarda falan da olabilir. Arkadaşlar, uygun bir çalışma alanı bulursam çalışma yapıp sonuçları hep birlikte sizinle paylaşacağım tabii ki. Bu arada hava gerçekten çok ama çok sıcak. Ne diyoruz? Hiç zaman kaybetmeden güzel bir çalışma alanı bulmaya. Arkadaşlar, bir yandan altın çıkarmaya devam ediyoruz. Bir yandan da eğlenceye devam. Aynı anda altın ve gümüş. İkisi bir arada. Tek panda çıkan sonuç. Tek panda. Oran harika.
Miş Peygamber mi ne zeka mojna.
Arkadaşlar, arkadaşımızın çıkardığı muhteşem ötesi altınlar. Yalnız dikkatimizi çeken bir altın parçası var.
Hadi onu getir hele. Ha ben alırım sen. Ha oraya çıkar.
Netleştirmeye çalışalım. Şurada.
Yine orası dini mini ya.
İnan işlenmiş altın gibi ya. Şöyle sanki
Zeki bir aşağı.
işlenmiş bir altın.
İşlenmiş.
Evet.
Ha geçen gün yine sarılı sarılı madeni yine kaflı kaflı ha.
Yani şöyle şuna bakın ya. Şuna bakın arkadaşlar. Tek bir panda çıkan sonuç ve şuraya bakın. İşlenmiş bir altın parçası.
Ne mi ne?
Hmm. Arkadaşlar manzaraya bakın ya. Muhteşem. Altın ve güzellik görmek isteyen bizim kanalda kalsın arkadaşlar.
Hem ya yani daha
Lahin ne parça.
Arkadaşlar bu dağ başında da var ya.
Her şey.
Derekene inan bana her şey gidiyor. Her şey. Karpuzun güzelliğine bakın arkadaşlar. Kısa bir mola. Ve yine buradayız.
Tebene karpuz da vaş ha. Hadi bakın bak. Teşekkür ederim.
Değil mi? Baba, baba ya karpuz oldu baba buna ya ya da dur ses salim. Ha tamam.
Evet, arkadaşlarımızın böyle nasıl söyleyeyim ilk panları şurada bir, iki ve iki tane de gümüş parçamız. Güzel gümüş parçamız. Altınlar da şurada bir, iki tane. Arkadaşlar acemi olmalarına rağmen gerçekten çok iyi. Çok iyi. Devam edin. Arkadaşlar hemen çıkardım altınları. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Tabii netleşmesini sağlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi sarılarımız irili ufaklı. Şu üçgen gibi duran şey o da metal parçası. Teneke gibi bir şey, bilmiyorum tam olarak. Ve aldığım yeri tam burası. Ve derinliğini hemen sizinle bakın. Belli ediyor mu bilmiyorum ama bu kez tam derinden aldım arkadaşlar. Şu aralardan derinden elimi daldıra daldıra kürek var. Küreğin içine boşaltıyorum. Oradan da tavaya. Bu kez çalışmam derinden olacak. Aslında şöyle yanlarda genellikle çalışıyordum ama şöyle şu gördüğünüz taraflarda. Bu kez biraz derinden almak istedim. İlk kez yapıyorum böyle derinden çalışma. Eskiden su bildiğiniz üzere kışın çok ama çok fazlaydı. O yüzden herhangi bir çalışma yapamıyordum. Yani böyle bir derin çalışma soğuklardan da dolayı. Bu kez böyle şansımı derin kazıda denemeye karar verdim. Bu arada arkadaşlar da az ileride çalışma yapıyor. Ne diyoruz arkadaşlar? Eğlenmeye ve eğlenceye son hız devam ediyoruz. Arkadaşlar çalışmamız son hızıyla devam ederken çıkardığım parça. Şimdi diyeceğim tek panda çıkan parçalar. Şurada dikkatimi çeken şuradaki metal parçasının üstü desen var üstünde. Ne olduğunu anlayamadım. Ve çıkan altınlar. Yanındaki gümüşlerle birlikte.
Şimdi aldığım yer gerçekten çok çok derinden. Yani şuradan şu iki taş arasında ve şu gördüğünüz bölümde derinden çıkan altınlar. Tabi aslında genellikle şurada arkadaşımızın toprağı aldığı yer, numune aldığı yer şuralarda daha çok çıkıyor. Yani daha doğrusu orada iri parçalar çıkıyor. Derinden aldığımız zaman biraz daha zerre, zerreler geliyor. Bu arada arkadaşlar panlama yaparken hava gerçekten çok sıcak. Alelacele panlama yapıyorum. O yüzden size sadece ve sadece sonuçları göstereceğim. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar oturuyor ya, güneşte panlama yapmak oldukça zor. Ne diyoruz? Eğlenmeye ve eğlenceye özellikle bu sarılarla birlikte devam ediyoruz. Beklemede kalın ve bizimle kalın. Arkadaşlar bu benim çıkardığım sonuçlar. Az önceki panda. Yerim hemen şurası. Ve arkadaşımın Mesut'cum bir şey var mı?
Ufak parçalar.
Evet. Arkadaşımın da çıkardığı parçalar burada. Arkadaşlar şimdi sadece şuradan çıkardığım parçaları sizinle paylaşacağım. Ondan sonra da yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım artık. Dostlarım, eve dönüş yolunda karşılaştığım bir manzara diyelim. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz oyuklar. Kayanın büyüklüğü. Şurada da bir şey var. Bakın şurası hemen sanki orası da elle oyulmuş şekilde. Büyük devasa bir kaya parçası. Gerçekten de çok büyük bir kaya parçası. Üstündeki oymalar. Affedersiniz. Şu peki kaldıralım. Ve alt tarafı. Burasını da kazmışlar. Yer olarak da hemen şurada. İleride deremiz var. Çalışma yaptığımız yer. Dağlık bir alan.
Şuradakiler de oymalar. Aynı şekilde şurası da elle oyuldu. Apacık ortada. Başka da burada göze çarpan bir şey var mı taş üzerinde? Şuralar bilmiyorum belki. Ama yok, orası doğal oluşum. Yalnız şurası gördüğünüz gibi etrafta şöyle dağlık bir alan. Ve aslında hemen derenin kenarı. İlginç gördüğüm şeyleri sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Bir deliği de şurada var. bir, iki, üç, dört. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim.